Son yıllarda sağlık sistemine duyulan güven ve memnuniyet dünyada pek çok yerde sarsılıyor. Uzun kuyruklar, yoğun hastaneler, randevu bulamama sorunları ve sonuç olarak insanlar tıbbi sorularına hızlı yanıt ararken yeni bir kapıyı çalmaya başladı. ChatGPT gibi yapay zeka sohbet robotları. Bu platformlar saniyeler içinde bilgi verebiliyor, karmaşık tıbbi terimleri sadeleştirebiliyor ve kullanıcıya kişisel bir rehber gibi eşlik edebiliyor. Kimi zaman doktor randevusu gelene kadar kaygıyı azaltan ilk adım. Kimi zaman "Bu belirti ne anlama geliyor?" sorusunun en hızlı açıklaması. Peki yapay zekanın faydaları nerede bitiyor? Sınırları nerede başlıyor? Öncelikle yapay zeka bir doktora alternatif değil. Hastayı fiziksel olarak muayene edemez, test sonuçlarını klinik gözlemle birleştiremez, acil durumları teşhis edemez. Yanıtları çoğu zaman eğitim aldığı verilere dayanır. Yani bazen eksik, bazen yanlış, bazen de fazla genel olabilir. Yapay zeka semptomları anlamaya yardımcı olabilir ama teşhis koyamaz. Tedavi seçeneklerini anlatabilir ama tedavi öneremez. Tıbbi rehberlik sağlayabilir ama doktorun yerini asla alamaz. Bununla birlikte güçlü bir yönü var. Bilgiye erişimi demokratikleştiriyor. İnsanları daha bilinçli, daha hazırlıklı, daha hassas sorular sorabilen hastalara dönüştürüyor. Yani doğru kullanıldığında sağlığın birincil karar vericisi değil, tamamlayıcı bir bilgilendirme aracı. Sonuç olarak yapay zeka, modern sağlık sisteminin yeni aktörü. Güçlü, hızlı ve yararlı. Ama sınırları bilinmezse riskli. Bu yüzden en güvenli yaklaşım şu: Bilgi için yapay zekaya sor, teşhis ve tedavi için doktoruna danış. Sağlık en çok ciddiyet isteyen alan. Ve yapay zeka bu yolculukta akıllı bir rehber. Fakat hiçbir zaman karar verici değil.